Arkadaşlar bugün yine bir şeydeyiz. Bugün kârgom geldi gelmiş. Bakalım içinde ne var? Bir bakalım içeride, bir bakalım arkadaşlar. Bu arada bakın. Bu Hatay'dan gelen bu buraları kırıldı atladık arkadaşlar buraları. Onlar arkadaşlar bakıyoruz. Videomuza başlamadan önce bir like atın be. Bir abone olun be. Evet, şimdi arkadaşlar açıyoruz. Kargomuzu. Ne gelmiş? Bakalım bir. Kutu gelmiş. Ben bakmıyordum. Siz gördünüz arkadaşlar. Ne bu? Uçan balık. Uçan balık. Açtık. Arkadaşlar, içinde bir sürü kitap var. Ders için. Arkadaşlar bakın. Bak bu neymiş? Şöyle bir şeymiş bu. Bu da şöyle bir şeymiş. Arkadaşlar bakın. Bu da şöyle bir şeymiş. Bu da bak bakın diyor ki ilkbahar. Bu da neymiş? İncele, düşün, yap 4. Kış. Kış diyormuş. Bu da incele, düşün, yap 5. Toprak. Bu da bak bakalım ne? İncele, düşün 3 hava. Şöyle. Hepsini arkadaşlar araştıracağız. Aile katılımı. Tamam. Aile katılımı. Bu da arkadaşlar sanat. Sanat. Bu da Çizgi. Bu da çizgi. Bu da sonbahar. Sonbahar iki tane herhalde gelmiş. Aynen. İki tane gelmiş arkadaşlar. Oh. Okulumu ve ben. Okulum ve ben. Tamam arkadaşlar. Hepsine bakacağız bu. Bunlara şimdi arkadaşlar. Ama bize birisi lazım. Neyse şöyle koyayım arkadaşlar. Şöyle. Oluyor mu? Ha tamam. Tam karşı. Bu da arkadaşlar şöyle bir şeymiş. Bak arkadaşlar. Bu da şöyle bir şeymiş arkadaşlar. Okuyayım diye herhalde. Ben uzun zamandır okumuyordum arkadaşlar. Ben de deprem olduğundan. Neyse arkadaşlar bakın şöyle bir şey varmış. Yani dön işte ya, Allah Allah. Bir konnichiwa. Şuraya koyduk sanat. Acaba bu neymiş bakalım. Boyama. Aile katılımıymış arkadaşlar. Bu da böyle bir şeymiş arkadaşlar, bakın. Hava. Ağzımı kırdım arkadaşlar. Bu da ne bir şeymiş. Bu da toprak. Bir bakalım buna. Toprak, toprak. Toprak, toprak. Bu da arkadaşlar böyle bir şeymiş. O da iki tane var. Bu da defterlerde. Bu da neymiş? Kış. Kış arkadaşlar. Kış günü. İlkbahar. Arkadaşlar bakın. Bu da son kitabımız su. Su kitabımız. Şuraya geçelim mi?
Ve arkadaşlar size bir şey daha göstereyim arkadaşlar. Size bir şey daha göstereceğim. Dur. Size bir şey daha göstereceğim. Sizce bu ne? Saat. Şöyle döndürelim. Bir açalım bakalım. Polo.
Televizyon delirtip kaçırtmak istiyorlar. Yatağımıza koymuşlar.
Bu saat arkadaşlar yanlış. Bu saat yanlış arkadaşlar. Bakın. Kalp malp. Böyle bir şey. Bakın arkadaşlar, bakın şuna.
Selim mi?
Bakın arkadaşlar süre. Bu da demleme. Bu da saati tam kapatma. Bu da saati sıfırlama. Bu da hani var ya, nereden bileyim. Bu da buradan çıkması şey arkadaşlar. Bu buradan şöyle bir gidelim. Al anam. Gitti. Ay şu. Buydu arkadaşlar. Şuydu. Bak koşu süresi. Bu süresi. Bu süresi. Bu çıkış.
Ben çok sıkılmıştım. Gamze'yle açılayım diye sıkıldığım için.
Bu da mektup arkadaşlar bakın. Bu da mektup şeyi arkadaşlar.
Lütfen rica ediyorum, burada bu şekilde davranamazsınız lütfen.
Sen karışma. Sen karışma. Bu benimle kardeşim arasında. Sen gelsene içeri.
Tamam arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Başka bir videoya görüşürüz. Size başka bir video görüşürüz. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Kardeşlerim giremezler.